Evet sevgili Marka Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz ve videoya denk gelenler, videolarımızı izleyenler, hepinize öncelikle sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Kanalımıza abone olmayan varsa şu anda videoyu izleyip de bize abone olmak isterler, destek vermek isterlerse de çok seviniriz. Ee, onların destekleri de bizim için önemli diyoruz. Evet arkadaşlar, bugün Sarıköy'deyiz sevgili takipçilerimiz. üç yüz altmış metrekare üç kat imarlı, hemen Sarıköy'ün yanında, yani Sarıköy Gönen'in belediyelik e, köylerinden bir tanesi, mahallelerinden bir tanesi. Gayet de büyük, e, potansiyeli de yüksek bir yer. Bununla beraber Gönen ve deniz mesafemiz on dakika arkadaşlar araçla. on dakikada isterseniz Gönen ilçe merkezine, isterseniz de deniz mesafesine varabiliyorsunuz. Denize varabiliyorsunuz. Bununla beraber tekrar söyleyelim. üç yüz altmış metrekare bir tane arsamız var. Arsamıza üç kat inşaat yapabilirsiniz. Fiyat da emsallerine göre çok uygun diyoruz arkadaşlar. Bu dönemlerde böyle imarlı arsaları kaçırmayın diyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın diyorum.